Kurulda Kent Konseyi Başkanı veya belediye başkanı böyle zaman zaman başkanlık yapıyor. Geçen 2012'de mi yaptık? 2013'ün başında mı?
12'de yaptık, Aralık ayında. Bugün
Yani yaklaşık 14 yıl önce,
14 ay.
14 ay önce en son genel kurulumuzu yapmıştık. Ben geldiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız, Kent Konseyi Genel Sekreterimiz Mehmet Bey bir hazırlık yapmış, bana gündem maddelerini verdi. Ben bu gündem maddelerini sizlere okuyayım. Ona göre de genel kurulumuzu devam ettirelim. Önce açılış yaptık sayılır. Arkasından saygı duruşu kimler için? Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ondan önceki bugünlere gelişimizi sağlayan büyüklerimiz ve ondan sonrası yine bu ülke, bu millet için katkı veren, emek veren büyüklerimiz için saygı duruşu yapacağız. Arkasından İstiklal Marşımızı okuyacağız. Birinci gündem maddemiz bu. İkincisi için katılamıyor. Onu da yazmışlar ama artık.
Program yapımları değil.
Yine üçüncü gündem maddemiz Gençlik Meclisimizin son genel kuruldan bugüne kadar yapmış olduğu çalışmalarla ilgili arkadaşlarımız bilgilendirme yapacaklar. Dördüncü gündem maddemiz sizlerin dilekleri, temennileri, arzuları, faaliyetlerle ilgili eleştirileri, tavsiyeleri varsa onlar alınacak. Beşinci gündem maddemiz yeni yönetim kurulu belirlenecek. Seçim yapacaksınız. Altıncı gündem maddemiz seçimi yaptıktan sonra başkanımız da belli olacak. Başkanımız bir teşekkür konuşması muhtemelen yapar ve arkasından önce sizleri saygı duruşuna hep beraber birlikte, arkasından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Buyurun. İstiklal Marşı'nı oradan mı şey yapalım?
Ayaktan bilgisayardan vereceğim.
Tamam, buradan mı?
Evet. İstiklal Marşı.
Oradan kullanacaktı arkadaşlar ama.
Kim bulacaktı?
O bilgisayarda.
160 07 07 1960 tarihinde Giresun ilinin o zaman Bulancak, sonra Piraziz ilçesinin Bozat beldesinde doğmuşum. Yani 54 yaşının içindeyim şu an. İlkokulu, ortaokulu köyümde okudum. Sonra okumak için İstanbul'a geldim. İstanbul İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Arkasından İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. Arkasından İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Yüksek Lisansı tamamladım, bitirdim. 3 dönemdir belediye başkanlığı yapıyorum. İkinci sınıfta iken üniversite evlenmiştim. Bir kızım, bir oğlum, bir de torunum var. Bu kadar yeter, değil mi? Böyle kendinizi tanıtırsanız hem arkadaşlar birbirini daha yakından tanımış olur, hem de biz de daha yakından tanımış oluruz. Mehmet Bey'le devam ediyoruz.
Evet. Ben evvela başkanım gibi yaşımı söylemeyeceğim. O yasak bana. İsmim Mehmet Ateş.
Doğum yılını söyle yeterli.
Başkanım, başka olarak da evde dinlemeyeceğim. Bunu dinlemeyeceğim.
Yaşadığın hayattan memnun değil misin yoksa?
Yok, çok memnunum.
O zaman ifade et.
Çok çok memnunum. 60'ı geçtim yani, geçtik onun için. Geçtikten sonrası sorulmuyormuş. Zeytinburnu Kent Konseyi Genel Sekreteriyim. 40 yıldır Zeytinburnu Belediyesi'nde, belediyede Zeytinburnu Belediyesi'ndeyim. Görev yapıyorum. Sizden evvel ilk kurulan Gençlik Meclisi'nde dahi.
Kaç yaşında başlamıştınız belediyeciliğe?
Başkanım ne söyleyeceğim unutturdunuz bana.
Yok, belediyeciliğe kaç yılında kaç yaşındayken başlamıştınız?
Ortaokula giderken yolda lacivert elbiseli birilerini görüyordum. Esnaflar dükkanı kapatıyordu. Ne bunlar diye sordum, zabıta dediler. Daha sonra ben zabıta oldum. Zabıtanın en üstüne kadar geldim, zabıta müdürü oldum. Şimdi Kent Konseyi Genel Sekreteriyim.
Mehmet Bey ısrarla diyor ki ben kaç yaşında belediyeciliğe başladığımı söylemeyeceğim.
Efendim 62 yaşındayım. <laughs> Daha sonra mezun kaldım. Zaten geçen gün başka bir yerde sıkıştırdı benim. Hanım kapıda beni bekliyordu. Başkanımla biz sohbete daldık. Baktım hanım da fırça yiyecek. <laughs> Başkanıma dedim, başkanım sizinle konuşmak eğer beni fırçadan kurtaracaksa ben kalmaya devam edeyim. Yoksa dedim ya benimle gel. Başkan dedi Mehmet Bey sen gidebilirsin. <laughs> Şimdi arkadaşlar birinci meclisi de biz yine belediye başkanıyla birlikte birinci Gençlik Meclisi'ni oluşturmuştuk. Arkadaşlarımla birlikteydim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, bu yedinci. Her sefer aynı şeyleri söylüyorum. Biz hem belediye olarak hem kent konseyi olarak sürekli sizin yanınızdayız. Sizin işlerinizi, işlemlerinizi kolaylaştırmak için 40 yıldır belediyede çalışıyorum.
Doktora yapıyorum. Ben yaklaşık 6-7 ay önce Zeytinburnu Belediyesi'nde işe başladım. O günden beri özel kalemde çalışıyoruz. Aynı zamanda Gençlik Meclisi'nin bir ihtiyacı olması durumunda naçizane yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte de zaten sık sık görüşeceğiz.
Öyle olsun. Mardin'e giden var mı? Mardin'i gören var mı? Gören. 1, 2, 3, 4. Zaten sen Mardinlisin. Mardin'de, yani Türkiye'nin her bir tarafı çok güzel de Mardin inanılmaz bir yer. Merkez. İlçeleri de hakeza birçoğu öyle. Tarih. Zaten insanlığın, medeniyetin doğduğu yerlerdir. Mezopotamya, yani bizim Güneydoğu, Anadolu, buralar. Hatta bilinen şekliyle yazının keşfedildiği yer ne zaman? Asurlar'da mı? Sümerler'de.
6000 yıl, kaç bin yıl oldu? 6000 yıl mı oldu yazı ilk keşfedileli? Anadolu'da son 2500 yıldır yazı belli şekilde kullanılıyor. Mardin'de her şey var kültür olarak, zenginlik olarak her şey var. Hani fırsat bulabilirseniz memleketin o taraflarını görmenizi arzu ederiz. Programlar yapabilirsiniz. Yani Gençlik Meclisi olarak belediye araç verir, sizler de dolaşırsınız. Misal. Yani bir Türkiye turu yapabilirsiniz.
Yani başkandan duymuştum değil.
Sadece Doğu, Güneydoğu değil, bu ülkenin her bir metrekaresi inanılmaz güzellikleri, zenginlikleri olan yerlerdir. Türkiye hem kültür, hem demografi, hem coğrafya, hem iklim olarak son derece zengin bir ülkedir. Madenleri vesaire fazla yoktur ama bu zenginliği diğer zenginliklerin hepsinin üzerindedir. Onun için de bizi rahat bırakmazlar bu ülkeyi. Yani o zenginlikten sebep aslında. Mardin'i de görmenizi ben tavsiye ederim. Evet canım.
Merve Kahraman, Fatih'te doğdum.
1984 yılında kurulmuş. Öncesinde İstanbul Belediyesi var idi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi diye bir belediye yoktu 1984'ten önce. İstanbul Belediyesi, Bakırköy Belediyesi, Kocasinan Belediyesi, Alibeyköy Belediyesi, efendim Beyoğlu Belediyesi gibi, işte Beyoğlu, Beykoz gibi belediyeler vardı. Belediye mevzuatı, biraz sesi azaltır mısın? Belediye mevzuatı farklıydı. Zeytinburnu İstanbul Belediyesi'ne bağlı bir birimdi. Şube müdürlüğü vardı burada. Şube müdürlüğüyle buradaki hizmetler sürdürülürdü. Sonrasında 1984 yılında yeni bir yasa çıktı. O yasa aslında 83'te çıktı da uygulaması 1984 yılında başladı. İstanbul büyükşehir oldu ve İstanbul'un ilçeleri de ayrı belediyeler haline dönüştü. Fakat onun yanında İstanbul'da belde belediyeleri de daha dışta kalan yerler, işte Çekmeköy, Beylikdüzü, şimdi ilçe oldu gerçi de, Gürpınar gibi böyle farklı farklı belediyeler vardı. 84'ten bugüne ilçe büyükşehire bağlı Büyükşehir İlçe Belediyesi olarak burada belediyecilik adına hizmetler üretiliyor. Malum yerel seçimler 5 yılda bir yapılıyor Türkiye'de. 5 dönem. Bu kaçıncı dönemde ya? 6, 1, Ve benden önce 3, evet 6 dönemdir Zeytinburnu'nda, yani 30 yıldır burası ilçe belediyesi olarak devam ediyor. Baştan beri Mehmet Bey canlı tanıyor. İstanbul'un bundan 5-6 yıl önce çıkan yasayla İstanbul'un tamamı büyükşehir oldu. Beldeler birleştirildi. Yeni ilçeler.
Olmasını diliyor. Buraya iştirak eden arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Birer şey sizin hakkınızda söylemek istiyorum başkanım, siz ve ekibiniz hakkında. Ben Zeytinburnu'nda yaşayan bir genç olarak size, ekibe, belediyeye geldiğiniz zaman gençleri muhatap alarak, gençlere yönelik faaliyetler yaparak bizleri düşündüğünüz için sizlere teşekkür ediyorum. Biz 2004 yılına geldik, siz baştaydınız, mutluyduk. 2014 yılı hala siz baştasınız, daha da mutluyuz. İnşallah daha da mutlu olmaya devam edeceğiz.
Yine
Bir dönem tekrar sizinle inşallah geçirmeyi istiyoruz yine. İnşallah sizleri daha iyi yerlerde görmeyi istiyoruz başkanım.
teşekkür ediyorum, sağ olasın. Hayırlısı, çok teşekkür ediyorum Oğuzhan'cığım, sağ olasın. Van Erciş denince tabii 2 yıl önce orada acı bir deprem yaşadık. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. O depremde ölen bir sürü insanımız oldu. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Biz Van'da 8 köyde Zeytinburnu Belediyesi olarak deprem sonrası yardımlarımız oldu. Ben depremden sonraki Kurban Bayramı'nı Van, Erciş, Söğütlü'de geçirdim. Kurbanımı da orada kestim. Orada geceyi de orada Ulupamir köyünde, hemen Söğütlü'nün bitişindeki köyde geçirdik. Van merkeze bağlı 5 köyde Zeytinburnu'ndaki iş adamlarının desteğiyle büyük bir mutfak kurduk. Fırın kurduk. Her gün sıcak ekmek 5 köye oradan dağıttık. Her gün sıcak yemek 5 köye servisle bir 5-6 ay kadar öyle bir katkımız oldu. Biz aracılık yaptık. Zeytinburnu'ndaki iş adamları finansmanını sağladı. Organizasyon ayağını da biz belediye olarak gerçekleştirmiştik. Tabii ben daha sonra gitmedim Van'a ve Erciş'e. Ama Van yeniden inşa edildi. İnşallah önümüzdeki yaz gitmek istiyorum o köyleri yeniden görmek.
Şereflendirdikleri için teşekkür ediyorum.
Bizlere vakit ayırdılar. Biz Gençlik Meclisi'ni biraz böyle klişe, bu tür yerlerin klişelerinden kurtarmaya çalışıyoruz. Projeler yaparken genellikle çok farklı ve dikkat çekici ve sorunlara odaklı projeler yapıyoruz. Sadece yerel değil, bütün ülkeye uygulanabilecek projeler yapmaya çalışıyoruz. Yani yerelden ortaya çıkıp ülkeye ulaşabilecek projeler yapmaya çalışıyoruz. Ve Gençlik Meclisi'nde bütün arkadaşlarımız kendilerini çok rahatlıkla ifade edebiliyorlar. Özellikle ona çok dikkat ediyoruz. Arkadaşlarımız konuşurken sonuna kadar dinliyoruz, fikirlerini tartışıyoruz. Yani gerçekten çok renkli bir organizasyon yapmaya çalışıyoruz.
Günün en çok konuşan kişisi ben oldum biraz. Arkadaşlar kusura bakmasın. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Sizin, ben yani kendimi bildim bileli siz varsınız Zeytinburnu'nda ve Zeytinburnu'nda ne kadar çöplük, pis kokan yer varsa siz orayı temizleyip çocuklarımıza, kardeşlerimize park yaptınız. Bu benim çok istediğim bir şeydi. Zeytinburnu Gençlik Meclisi harika bir yer. Ben yani bunu ilk olarak internette gördüğüm zaman bu kadar sıcak bir evi, aile gibi bir yer olduğunu düşünmemiştim. Ama Ağustos ayında ilk toplantısına geldiğimde gerçekten beni çok büyük bir sıcakkanlılıkla karşıladılar. Başkanım, sözü uzatmadan sizden iki isteğim var. Ben Karadeniz'i gezdim. Trabzon, Çaykara'ya gittim. Aslen de Ankaralıyım. Karadeniz'de, Ankara'da çok güzel yerler. Nasıl ki?
Evet. Teklif. Şu masayı yapıyorsun. Sen oku.
Zeytinburnu Belediyesi Başkanlık Divanı'na Zeytinburnu Belediyesi 7. Olağan Genel Kurulu'nda Yönetim Kurulu adaylığına aşağıdakiler gibidir. Başkan Mustafa Ertekiner, Başkan 1. Vekili Mustafa Hamza Arslan, Başkan 2. Vekili Beyhan Güler, Divan üyeleri Ömer Faruk Kuş, Kübra Nur Oğuz, Enes Çiftçi, Yedek Yönetim Kurulu üyeleri Oğuz Çevik, Yunus Kabak, Tugay Kocakaplan, teklifi sunanlar Burcu Toprak, Aslı Çiçek, Bahar Aydın.
Başka teklif var mı arkadaşlar? Yok. Bu teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ben şimdi divan üyesi kim? Divan üyelerini buraya alalım. Aslında bizim kalkmamız lazım da geç şu an.
Ömer Faruk Kuş, Kübra Nur Oğuz, Enes Çiftçi, divan üyeleri.
Evet, divan